Merhaba Bobby Sands'lerin yolundan giden halkımız. Merhaba Umut T V izleyenleri. Bugün beş Mayıs Cuma, günün haberleriyle karşınızdayız. Öncelikle İrlanda'da tecrite karşı direnen, açlık grevinde şehit düşen Bobby Sands'leri ve tüm yoldaşlarını anıyoruz. Erdoğan'ın mitingine cemaat toplamayı reddeden imama hem soruşturma hem tehdit. Erdoğan'ın İzmir'de yaptığı mitinge cemaat toplamayı reddeden İmam Yusuf Kılıç, bana soruşturma açıldı. Ciddi tehditler var. Ben bu tehditlere boyun eğmemek için elimden geleni yapıyorum dedi. Bu düzen her şeye düşman. Kız Kulesi'nin tarihi dokusu yok edilmesiyle gündeme geldi. Milattan öncesi bir tarihe sahip olan Kız Kulesi'nin bugünkü hali bize bu düzenin her şeye düşman olduğunun çok net bir kanıtıdır. Halkın mühendis mimarlarından deprem özel bülteni. Halkın mühendis mimarları Nisan ayı bültenini çıkarttı. Deprem özel sayısı olan bültende deprem ve deprem sonrası için yazılar var. Deprem özel bültenine halkın mühendis mimarlarının Twitter adresinden ulaşabilirsiniz. M H P ilçe başkanı kokainle yakalandı. Milliyetçi Hareket Partisi Bitlis Hizan İlçe Başkanı Eyüp Üste, Diyarbakır'da düzenlenen operasyonda bir kilo kokainle yakalandı. M H P halkımızı hem ideolojik olarak hem de uyuşturucuyla zehirliyor. Kemal Gün, haksız ve hukuksuz bir şekilde tutuklanan kızı Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Sarıyer Cemevi Başkanı Beyhan Gün ve Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Sarıyer Cemevi Saymanı Şimal Deniz için Sarıyer Zeynep Yıldırım Cemevi'nde oturma eylemine devam ediyor. Bugün Kemal amcanın oturma eyleminin otuz beşinci günü. on dört Mayıs'ta Almanya'nın Bielefeld şehrinde Halkın Gücü Komitelerinin hazırladığı belgesinin gösteriminin yapılacağı duyurdu. Ukrayna ordusu kendi Bayraktar tipi drone'unu vurdu. Evet sevgili Umut T V izleyenleri, bugün Eda Deniz Haydaroğlu süresiz açlık grevinin kırk dokuzuncu gününde. Twitter'da faşist yüz yirmi dokuz yasalarının kaldırılması ve Eda Deniz Haydaroğlu'nun süresiz açlık grevi direnişinin duyurulması için bir tag çalışması gerçekleştirildi. Günün haberlerinin bugün sonuna geldik. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.